Peki. Haftada beş gün üniversiteye, iki gün sürüş kursuna gidiyorum. Ama cidden para ihtiyacım var. Hmm. Eğlenceli, serbest çalışma saati olan, sınavlarıma çalışıp para kazanabileceğim ne iş olabilir ki? Hah, İşte buldum. Son zamanlarda dijital sanatta bayağı bir geliştim. O yüzden komisyonlar açacağım.
O yüzden.
Tamam, sanatım çok iyi değil. Fiyatları birazcık daha düşük tutmalıyım. Ve birkaç örnek koyayım. Harika. İşte komisyon ilanım bitti. Şimdi bunu yayınlayıp müşterilerle pazarlama vakti. Ha? Hala müşteri yok. Ee, sorun değil. Daha dün yayınladım. O yüzden pek kişi görmemiştir. Hepsi yakında gelecek. T- t- tamam, sorun değil. Belki keşfete düşmesi birazcık zaman alabilir. Ee, tamam. Tamam. Belki... Belki fiyatlarım hala çok yüksektir. Sanırım sanatım düşündüğünden de daha berbatmış. Ah, tamam, işte yeni fiyatlar. Birisinin kazıklanması gerekir. Bu harika bir anlaşma.
Bir çizim için on dolar mı? Amına ke.
Vay, büyük bir sipariş. Bu kadarı yetmiş dolar tutuyor. Size yapım aşamasından iki tane resim göndereceğim. Parça ve resim tamamlandıktan sonra ödemeyi alacağım. Sizin için uygun mu? Evet, kulağa harika geliyor. Heh, işte bitmiş parça bu şekilde gözüküyor. Size bir tane fatura yolladım. Full H D filigransız parça istiyorsanız ödemeyi yapın. Ee, merhaba. Ee, filigransız parça istemiyor musunuz? Peki. Galiba filigransız parçayı istemiyor ve on saatlik çalışmam onun için bir hiç. İşte nasıl gözüktüğünün bir taslağı. Bir değişiklik gerekirse bana belirtin.
Harika görünüyor, değişikliğe gerek yok.
Tamam, bu yirmi dolar. Fatura için e-posta adresinizi verebilir misiniz?
A, şimdi mi ödememi istiyorsun?
Evet, ilk önce ödeyin. Ödemeyi aldıktan sonra bitireceğim.
A, dolandırıcı falan mısın? Restorana gidip yemeği yemeden para mı ödersin? Saçmalık.
Ee, bazı restoranlar bunu yapar ama tamam. Tamam, her şey artı bir arka plan otuz dolar tutuyor. Fatura için e-posta adresinizi verebilir misiniz?
Ya şunun farkına vardım. Şu an para kıtlığı içindeymişim. Bu yüzden bunu ödeyemem. Ama on bin takipçim var yani. Biraz etkileşim alırsın.
<sighs> Üzgünüm ama bedava çalışmıyorum.
Ücretsiz değil ya. Sadece takipçi kazanıyorsun. Tanrım, siz sanatçılar çok açgözlüsünüz.
Eh, aylardır yeni müşterim olmadı. Ve şu an cidden para ihtiyacım olabilir. Eh. Bence yapmalıyım. Sanat basittir.
Hey gülücük.
Oh hayır. Merhaba. Komisyonlarla ilgileniyor musunuz?
Karakterimin şöyle çizmeni arz ediyorum.
Oo, evet.
Karakterimin büyük bir olsun ve ayrıyetten kalın bir olsun. Elinde büyük bir ve birlikte dondurma yesinler.
Tamam, bu elli dolar tutuyor. Eh, hemen şu işi yapalım.
Alright.
İşte son parça. Siparişiniz için teşekkür ederim.
Sağ olasın, çok minnettarım. Bu iyi çalışman için sana bahşiş vereceğim.
Ha? Bir bahşiş mi? Vay, daha önceden hiç bahşiş almamıştım. Bu cidden havalı olmalı. Belki bu o kadar kötü... Aa, aa, bu para değil. Tamam, önümüzdeki hafta finallerim başlıyor. Ve cidden çalışmam gerekiyor. Zaten bu saatten sonra müşteri daha gelmez. Hı?
Merhaba, siparişinizi alın.
Merhaba, bir sipariş Boş bir
Hey, bir logo ihtiyacı. Aa, ben de makara mı geçiyorum?